Herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Deniz BAYLANBU yepyeni bir PUBG Mobile içeriği videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz, saatiniz yerinde bütün severlerim dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte zaten başlıkta da belirttiğimiz üzere planör kullanarak Miramar haritasında hiç planörden inmeden bütün haritayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Zor bir challenge ama bunu yapmayı başaracağız. Yanımda zaten en sevdiğim best doğum Çağlar abim olacak. Hemen şuradan Çağlar abi davet edeyim. Çağlar abi. Çağlar abi.
Geldim.
Ha, burada mısın? Hoş geldin abi.
Buradayım. Hoş bulduk.
Sen böyle şeyleri zorları seversin abi. Zaten oyunda zaten en çok zevk aldığım şeylerden challenge yapmak.
Oo bayılırım. Bayılırım, bayılırım.
Biliyorsun zaten. Bu challenge biraz zorlu geçecek ama şimdi baştan anlaşalım abi.
Aynen. Bol.
Sen benzinleri alıyorsun.
Buyur abi.
Benzin, bandaj, boost, mermi.
Tamam.
Diğer sağlık malzemeleri bende olsun abi.
Okey. Tamam.
Ben de yanıma benzin alayım birkaç tane.
Tamam.
Ben süreyim planörü. Sen arkadan temizlersin abi.
Sen de ateş edeyim. Tamam. Kabul.
Hazırsak abi geçiyorum abi.
Kabul.
Şuradan hemen Miramar'ı seçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım. Evet sevgili dostlar, hemen hızlı bir şekilde Miramar haritamıza girdik. Çağlar abi planörün daha doğrusu nerede çıktığını bildiği için ben Çağlar abi uçağa devrettim. Abi ne taraflarda çıkıyor biliyor musun sen planör burada?
Hayır bilmiyorum. <laughs>
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Hiç planör görmedim bile desem yani yeridir.
Var var. Planörü var da. Yani şans yani. Koca harita bulacağız yani.
O zaman abi önce güzel bir loot yapabileceğimiz bir yere atlayalım. Burada market sistemi var mı?
Tamam.
Market sistemi yok. Bol bol benzin bulalım abi.
O zaman şu kalabalık ne kadar çok benzin.
El Pozo'ya yapışalım abi, El Pozo'ya aynen. Bu ara... Aynen, ne kadar çok benzin o kadar çok verim abi. Bu arada arkadaşlar biz atlamaya düşerken siz de şöyle bir videoya like atarsanız ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çağlar abinin hatırına şöyle güzel bir like bekliyorum ki bu tür içeriklerin, bu tür challenge'ların daha fazla gelmesi adına. Abi ben gelen göremiyorum. Ben ayrıldım senden. Olmuyorum ki senden de. Şimdi bizim ilk etapta 3 çanta bulmamız lazım abi. Sağlık malzemelerini buldum. Molotof'a ihtiyacım yok. Molotof atıyorum abi.
Benzini topluyorum abi.
Abi koca yerde geldin benim şeyin içine mi girdin? Stadın içine mi girdin? Ne o 3 yelek mi o?
Aa ben pardon ya. Tamam ben çıkıyorum buradan. Özür günüm.
<laughs> Yok sıkıntı yok abi.
Ya
Ha, abi el bombasına ihtiyaç yok. Bir boçuk geldi abi.
havadan havadan el bombası atamaz mıyız?
Ne yapamaz mıyız?
Havadan el bombası atamaz mıyız?
Dene abi. Yani o tür işleri yapacak olan sensin. Uçak 3 kişilik olmadığı için
<laughs> Tamam. Bir de ama 3 seviye çanta kesinlikle.
şart abi. Seviye çanta kesinlikle şart yani. Benzin buldum bir tanecik, aldım abi yanıma.
Önemli olan planörü.
Bulmak. Ben 556 ihtiyacım olacak değil mi abi senin?
Evet o yüzden ben şeyi ateş edeyim dedim de.
Şimdi sana bol bol biz şimdi sargı toplamamız lazım abi. Sana scope da verdim, 6x aldım yani daha doğrusu. Oo, M4'ü de buldum ben abi. Tamam, M4'üm bende abi.
Oo, sargıları almayı unutuyorum ya. Toplayayım hemen.
Sargı 11 tane aldım ama ben sana şu an 16 tane sargı oldu bende.
Kite ihtiyacım yok benim herhalde.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Ben sana abi şu an 21 tane sargı aldım. Şu an 21 ile beraber 26 oldu. Abi ben bak full lootum ha şu an. İstersen bir vereyim sana benimkileri.
Tamam.
Gel abi. Abi buraya full M4 bırakıyorum bak şimdi.
1, 2, 3, 4, 5 tane benzinim var.
Tamam abi. Bir de bende var 6.
Çantam niye? Çantam doldu.
Şey alamıyorum. Şöyle yapayım.
Ha, sen M4'ün varmış.
Var var, M4'üm var da.
Cim var mı?
Her şeyim var. Bir uzun şarjör buluyorum hemen.
Tamam abi, onu da bulalım hemen. Fırlayalım ondan sonra.
Mermi 393 tane.
Tamam yeter abi gayet.
Şimdi planör vurma zamanı.
Şimdi aynen arkadaşlar. Planörü ben nerede çıktığını bilmiyorum abi. Vallahi çıkıyor biliyorum desem yeridir.
Şu Ruins yoluna doğru, tarafına doğru gidelim. Yoldan devam edelim.
Hemen abi.
Ama öyle değil de diğer yoldan gitseydin keşke.
Aa ben biliyorum abi nerede çıktığını. Monte tarafında çıkıyor.
İyi hadi gidelim.
Ben daha önce çok fazla karşılaşmıştım. Sikimde çok çıkıyordu orada. Vallahi güzel bir içerik olacağından eminim abi. Baya baya zor ama güzel. Hadi oğlum çıktın şurada planör. Şurada çıkıyor abi. Hadi.
Hadi bak.
Hadi. Hadi. Ay abi burada yoksa çıkmıyor ha. Tam burada çıkıyor normalde. Sağ tarafta çıkıyordu normalde hep.
Kıyıya doğru çıkabilir belki. Sahil tarafına doğru.
5 minutes later.
Bu arada arkadaşlar ben planörü seviyorum. Yani içerik çıkması açısından hem de oyundaki aldığım zevk babına düşünürsek ve planör çıktı önümüze. Selamun aleyküm.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Oo çok da güzel yerde durmuş biliyor musun abi? Güzel. Zaten biliyorsunuz Karakin maçından bir eksikliğimiz vardı.
O buradan. Hatta ben bunu şimdiden bir tane doldurayım.
Yani güzel ve hızlı bir kalkış oldu abi. Ne diyorsun sence?
Harika, yokuş aşağıya.
Hadi bakalım.
O aşağıda bir adam gördüm galiba. Yürü bakayım. İlk vuruşu da M24'ten atmazsın ama.
Nerede abi?
Arkada.
Marked a vehicle. Watch out!
Aa, işaret de atamıyorum.
Abi ben dönemiyorum. Kamerayı döndüremiyorum. Helal sana abi. Abi bir yakıt basarsak.
Oo, hemen hemen. Aa. Yakıtı aşağı bıraktım basacağım diye. <laughs> Bir tane daha basıyorum.
Tamam abi. Ben şöyle bir San Martin semalarına, Pecado semalarına doğru gitmek istiyorum abi. Gücü azaltsak ne olur abi?
Oo, bir adam daha gördüm. Alçalda şu tarafta gördüm adam.
Watch out!
Düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz. Gaz ver.
Düşmüyoruz abi, düşmüyoruz.
O arada arkada da adam var.
Watch out! Marked a location.
Çok güzel abi.
Vurdum onu da. Şurada da bir adam vardı bak.
Watch out! Watch out!
İşaretliyorum.
Belli bir yükseklikten sonra kendi kendine aşağı şey yapıyor abi.
Aa vurdum galiba. Vallahi vurdum.
Adamsın abi. Ve rezon içindeyiz şu anda. Rezon bizim uçağa düşüyor bu abi.
O kadar da şanslı değilizdir ya. Çok hızlı alçalıyor. Bir daha toparlayamazsın. Dikkat et.
Gazı biraz kestim abi de benzin az gitsin diye.
Benzin bayağı şey gidiyor. Hızlı gidiyor.
Bayağı hızlı gidiyor aynen abi.
Oo ben 4 kilo aldım bile.
Çok güzel abi.
Havadan bütün haritayı temizleyeceğiz.
Ya işte şey sıkıntı. Ha görüş açısı aa şey sağa sola çevirebiliyormuşum. Tamam güzel.
Yok mu kimse? Oo gördüm gördüm gördüm.
Watch out!
Drop'ta mı? Drop'ta drop'ta abi.
Watch out!
Aşağıda aynen.
Drop'ta drop'ta. Açık duruyor abi şu an vurman lazım onu.
Abi şarjör çok
Helal sana abi. Şöyle bir gücü azaltayım abi.
havadayken. Bir de belli başlı açılarda şeye çarpıyor. Aa, araba geliyor yoldan. Arkada.
Watch out!
Yok mu bir M24 vuruşum?
Yaptın o vuruş abi.
Şurada.
Marked a location.
Helal sana abi.
Hadi bakayım.
Bir benzin basarsak abi.
Benzin basıyorum.
Tekrar düşeceğim abi ona. Tam planör hasar almasın. Adam var.
Marked a vehicle. Marked a location.
Şunu da vur abi.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Burada sen baydın birini abi.
Yine baydım, öldü onlar ya, gel. Hızı alamadığı için. Bir de çok bastın. Çok basma yükselmeye. Düşecek. Hızı alması lazım.
Ya abi sen yani. Bir daha at abi infoyu.
Barış, arkadan adam geliyor.
Bir daha at abi infoyu.
Watch out!
Geldim abi. Ne tarafta abi?
Arkada arkada.
Watch out!
Döndürüyorum abi. Biliyorsun ya planör bu yani.
Bir M24 vuruşumuz yok mu be?
Attın abi ona.
O adam kayboldu lan. Allah Allah.
Allah Allah. Başkası vurmuş falan olabilir mi abi? Gerçi silah sesi de çıkmadı.
Yok mu benim 24 vuruşum be? İmkansızı deniyorum. Hadi oğlum.
Marked a vehicle.
Çok uzaklaştık.
Döndürüyorum abi.
Vurdum bir. Vurdum iki. Başardım.
Sonunda be abi. M4'ünde mermi yok mu abi?
Abi. Var, atarım onda da.
Ben biraz güç azaltacağım abi.
Watch out!
Adam var solda. Ölsene be. Öldü.
Gel abi. Alana düşen var. Ne töş şefim ne? Bir arkadaş var galiba orada. Kar 98'de bir şeyler yapıyor ama.
Benzin basayım mı? Basayım.
Basmış abi. Şimdi fight'a might'a gireriz.
Aynen. Oo, gördüm gördüm.
Watch out!
Oo, sıkıyor. Maşallah iyi sıkıyor.
Güzel sıkıyor, güzel sıkıyor abi. Abi onu vurman lazım yoksa düşeriz biliyorsun.
Tamam.
En azından şeye basabiliyor muyum? Sargı basabiliyorum.
Ha sen demeçliydin yani adamdan.
Tabii tabii çok güzel vurdu.
Ha.
Ama solda kaldı galiba.
Üstüne uçmak istemedim pek de. Diklemesine gideyim adamın üstüne ya.
Aşağıda da bir adam görüyorum.
Diklemesine gidiyorum abi üstüne ben adamın. Alçalıyorum.
Neredeydi o?
Bilmiyorum abi neredeydi.
Çok alçalma, rahat vuruyor. Şuradaydı galiba.
Watch out!
Aa canı var ya, sıfırdır ha.
Sağda da iki kişi sıkışıyorlardı birbirlerine abi. Hadi abi.
Geri kaçtı.
Şunun üstüne tekrar gidiyorum abi. Ya helal sana be abi be. Öldüm direkt.
Öldü. Öldü bu drop. Drop'ta da mı adam vardı? Bu drop. Aa gördüm. Yolda koşuyor. Dur bakayım. Oo headshot'ta vurmazsın be.
<laughs>
Şurada var bir adam.
Marked a location.
Dön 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 dön.
78 tane kaldı. Mermi az kaldı.
Daratmış alçalıyorum abi. Önünde. Ya iki tane önden var. Yüksel yüksel yüksel. Lan. Lasvan Lasvan nerede abi Lasvan?
Aşağıda aşağıda. Arkada kaldı.
Watch out!
Mermi bitti. M4 mermi bitti.
Tamam abi. Alçalıyorum ben biraz daha. Helal sana be abi be.
İşte bu.
<laughs> Güzeldi.
Süperdi be.
Vallahi süperdi abi.
Eline sağlık.
Abi iyi kullandım abi şimdi bak abi. <laughs>
Ya vallahi var var. Bir pilotluk var var.
Evet sevgili dostlar, gayet eğlenceli ve gayet güzel bir şekilde oyunumuzu winledik. Planörden hiçbir şekilde inmeden sadece bir arada bir irtifa kaybettik. İrtifa kaybettiğimizde uçağı planörü indirmek zorunda kalmıştım. O sırada Çağlar abi yok, daha doğrusu ben bot vurdum. Bottan mermi aldım sadece. Tekrar kaldırmak zorunda kaldım. Dilerseniz o zaten aralara atarım ben o videoyu orada. Hiç inmeden, yani aşağıya inmeden arkadaşlar bütün haritayı temizlemiş olduk. Yani tüm harita demesek de önümüze gelen tüm düşmanları alt etmiş olduk. Bence çok eğlenceli bir maçtı. Çağlar abiye de tekrar tekrar teşekkür ederim. Eline koluna sağlık canım abim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bu tür içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomuza bir like atmayı unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.